Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir videoyla karşınızdayım. Bugün kendi yaptığım alışverişimi göstereceğim. Kendime yaptığım, sadece kendime yaptığım, biraz da ablamla beraber bir işbirliğimiz var aslında. Ablamın bana yaptığımız, ablam ve benim yap, benim yaptığım bir alışveriş size göstermek istedim. Normalde alışverişte çekecektim ama çok kalabalıktı ve maske ağzımda olduğu için biraz zor çektim. Bu yüzden de ben de eve gelince kendi aldıklarımı sizlere gösterdim. Tabii ki de normal bir gıda alışverişi de yaptık. Ama ben sadece kendi yaptığım şeyleri göstermek istedim. Temadan yaptım. Siz de temadan alışverişinizi yapabilirsiniz. O zaman göstermekle başlıyorum. Hemen geçelim. Evet, burada altılı içimli süt var. Hem ablamın hem de benim çok sevdiğimiz ve hemen hemen her akşam içtiğimiz sütümüz. Bunu şöyle koyuyorum. Devam ediyorum. Bir sürü Nescafe var. Şunlar benim çok dikkatimi çekti ve ilk defa gördüm. Mokka. Böyle çikolatalı, sütlü ve köpüklü diyor. Yani bunlar benim çok dikkatimi çekti ve hiç içmemiştim. Böyle biraz da burada pembelik var. Pembe bir kreması var. Bilmiyorum. Bunları aldım ablamla bana. İki tane o yüzden zaten görüyorsunuz. Sonra aa, farklı almışım yanlışlıkla galiba. Ha yok, aynı almışım. Şöyle Nescafe beyaz çikolata aromalı kahvelerini de aldım. Çok güzel yine. İki tane de şöyle kahveler var. Bunlar latte, krema latte diye geçiyor böyle. Çok güzel, hoşuma gitti. Onları da aldım. Dayanamadım, onları da aldım. Devam ediyoruz. Oneo'nun bir tane şöyle indirimli sakızlarındandı. <laughs> Fiyatı da yazıyor. Böyle bunu şey yaptım. Aldım. Hemen hızlı hızlı tanıtmakla devam ediyorum. Burada arkadaşlar şöyle bir Ruffles cipsimiz var. Ve son olarak gıda haricinde aldığım çok güzel, benim çok dikkatimi çekti. Kalem gibi gözüküyor. Ama açıyorsunuz. Parfüm. Ve kokusu çok hoş bence. Benim çok hoşuma gittiği için aldım zaten bunu. Benim çok hoşuma gitti bu. Bunları aldım arkadaşlar. Ee, abur cubur aldım daha çok. Bir de kahve falan aldım. Bir de bu, e, bu kalem şeklinde olan parfümümüzü aldım. Kolonya mıdır artık parfüm müdür bilmiyorum. Böyle bir alışveriş yaptım. Aa, bir şey daha kalmış. Aa, bir şey daha kalmış. Cornetto. Bu galiba evet, Oreo'lu almış. Oreo'lu bir cornetto aldım kendime. Artık bir şey var mı?
Yok. Bu arada arkadaşlar bu ürünler yaklaşık üç saat balkonda bekledi dışarıda. Bunu da sizlere söylemek istedim. O zaman elveda diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Aldığım ürünler buradan bu şekilde gözükebiliyor. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.